Dış parkura başlıyor arkadaş. Tamam mı? Sol sinyal demek trafiğe ben çıkıyorum demek. Sonrasında da yolun durumuna göre sinyallerini vererek hareket etmesi gerekiyor. O da aynısını yapıyor zaten. Güzel yani. Sinyal trafiğin gözü. Niyetimizi belli eder. Onun için sinyalimizi kesinlikle vereceğiz arkadaşlar. Zaten sinyalin hakkı yok. Direkt kırmızı hata kalma nedeni. Güzel. Şerit değiştirirken bile sinyalimizi vermek zorundayız. Kasislerde yavaşlayacağız. Trafikte her ne kadar biz haklı olursak olalım, karşıdan gelenin de dikkat etmemiz lazım. Biliyorsunuz sıkıştırıyorlar. Sürücü adaylarına özellikle hiç saygıları yok. Onlara da dikkat edeceğiz arkadaşlar. Sadece sürmekle bitmiyor. Dışarıdan gelecek tehlikelere karşı da uyanık olacağız. Dikkat edeceğiz. Doğru mudur?
Doğrudur hocam.
Buralar şehir içi olduğu için elliyi geçmeyeceğiz. kırk elli aralığında hareket ederiz. Güzel. Solu da işgal etmeyeceğiz. Arkadaşın yaptığı doğru. Sollama işi bittikten sonra sağ şeride geçeceğiz. E tabii ki sağdaki e, trafiği engelliyorsa, gidemiyorsa, duruyorsa falan da sinyalimizi verip
Şu anki olduğu gibi.
aynen şu anki olduğu gibi yolumuza devam edeceğiz. Trafiği engellemeyecek şekilde. Sağdan sollama kesinlikle yapmayacağız. Sağdan sollama nasıl olacak diyeceğiz. Sağdan geçmeyeceğiz yani. Zaten sağdan geçilseydi sağlama olurdu değil mi?
Olur hocam.
Sollama yani soldan. Genellikle bu motokuryelerin falan yaptıkları çok yanlış. Onlar süreyle yarışıyorlar. Sipariş getirmek için, yetiştirmek için. Hemen sağa kaçıyorlar. Sağdan giriyorlar. Onu yapmayacağız. Kuryeler zaten sınavda onun için çok kalıyor. Biliyorum diye geliyorlar.
Çok mu oran hocam onların kalma oranı?
Onların sizden çok. Siz öğrenip geçiyorsunuz. Onlar kafada yerleşmiş bir şey var. Nasılsa sürüyorum. Sürmekle olmuyor. Kurallara uyarak sürersen ehliyet alabiliyorsun. Yoksa değil mi? Sürmekle olmuyor.
Bu da şaşırtıcı bir bilgi.
Aynen öyle. Geliyor ben sürüyorum hocam falan yapıyor.
<laughs> Motokuryelerin sıfırdan başlayanlara oranla daha çok kalmaları.
Derse de gelmiyor. Kaldıkları bu aynı. Sinyal yok. Sağdan sollama çok. Onlar da öyle. Yani tabiri caizse hani e, köyde kullanır gibi. Kara, karayolunda araç kullanır gibi kullanıyorlar.
Hı.
Yeşilde geçeceğiz.
Komisyonda affetmiyor.
Aynen. Yeşilden sonra kırmızı daha var. Bu ışığa dikkat edeceğiz.
Yeşilden sonra yaya geçidindeki kırmızılara.
Yanarsa duracağız.
Evet.
Kontrollü geç, yani yanıp yanıp sönerse geçeceğiz zaten. Onda durmamıza gerek yok. Ok işareti yönünde hani yanıp yanıp sönen bir kırmızı lamba var ya, o yanıyorsa kontrollü geç.
Hı hı.
Onda durmayacağız. Takip mesafemizi koruyacağız. Sınav süreniz otuz beş dakika. Yani yetiyor size. Çok acele etmenize gerek yok. Ama süre yetiyor diye de şimdi elli ile altmışta gidilecek yerde de birinci vites otuzda gidilmez.
Çok yani. Evet.
Birinci, ikinci viteste değil mi? yirmi ile otuzda da gidilmez yani.
Evet hocam.
O da trafik tehlikeye sokan diğer unsurlardan biri. Erken tamamlayayım diye de hızı aşmayacağız. Biraz önce seninle yaptığımız o deneme sınavında sen biraz yavaştın. Diğer o kız arkadaş da aşırı hızlı. İşte ikinizin ortası olacak.
Evet. Ya işte ama dediğim gibi hocam <laughs> ilk defa motora ve ilk defa trafiğe çıkışım.
altmışı geçmesek yeter. Yok, güzel kullanıyorsun. Güzel kullanıyorsun. Sıkıntı yok. Kurallara uyuyorsun.
Yani altı yüz ellilik motor sürüyorum. Daha önceden mobilet bile sürmedim.
Yok, sıkıntı yok yani sen. Keşke sen de çeksek de sana gösterseydik ama gerçekten güzel kullanıyorsun. Heyecan yapmazsan sınavda da başarılı olursun.
Geçeriz. İnşallah hocam. Doğruydu değil mi hocam?
Doğru doğru.
Hareketi sola çıkmadı. Sağdaki arabanın arkasında kaldı. Şimdi bizim arkamızda.
Doğru. Arkadaşın sinyalleri falan güzel.
Orada yaya ışığı kırmızı yandığı için o duruluyor. Kırmızı yanmazsa devam edecek.
on dakika o parkur sürse on beş yirmi dakikada burası gibi.
Sürmez. Ora, ora on dakika sürmez. Orada sürece beş dakika. on beş dakikada burası sürse yirmi dakika. Normal şartlarda trafik tıkanırsa yirmi beş.
yirmi beş. Evet.
Hadi aşırı tıkandı otuz. Yani kendinizi kasmayın. Bizim dediğimiz hız limitlerine uyarsanız yirmi beş ile yirmi yedi dakika arasında bitiyor. otuz bile demiyor yani. Tabii bazen olağanüstü durumlar oluyor. Allah göstermesin, kaza falan oluyor. O zaman beş.